Merhaba arkadaşlar. Kara Geçit kanalına hoş geldiniz. Paylaştığımız hikayelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeniz bizleri daha iyi yerlere taşıması açısından önemlidir. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi dinlemeler. Selamun aleyküm dostlar. Benim adım Zafer. Kahramanmaraşlıyım. Size anlatacağım hikaye kavuşamayanların hikayesidir. Bundan yaklaşık 35 yıl önceydi. Maraş'a bağlı bir köyde babamla birlikte hayvancılık yapıyorduk. Çocukluktan beri sevdiğim bir kız vardı. Adı Feyza. Feyza ile ilkokulu beraber okumuştuk. İlk aşkım son aşkım olmuştu. Büyüyüp genç yaşa gelene kadar da o ilk aşkımı hep içimde saklı tuttum. Ne kimseye söyleyebildim ne de ona. Ama o da beni seviyordu, biliyordum. Köyde ne zaman karşılaşsak gülümseyip başını öne eğiyordu. Köy yerinde hele. Bir de o zamanlar bir kızın yanına gidip gönlünce konuşamazsın. Köyde dedikodu çıkar ve kızın adı kötüye çıkardı. Eğer öyle olursa o kızı kimse almak istemezdi. Ben de Feyza'nın adı çıkmasın diye ona hiç yaklaşmadım. 17-18 yaşına kadar Feyza ile tek laf etmedim. Babama Feyza'ya sevdalandığımı söyleyemiyordum. Bazen babamla koyunları meraya çıkarırdık. Bolca muhabbet ederdik. Hatta bir keresinde bana sevdalandığım bir kız var mı diye sordu. Ben de yok baba dedim. Çok utanmıştım. İlkbaharda köyde bir söylenti yayılmaya başlamıştı. Feyza'nın babası Yahya amca hocalığa başlamış. Zaten uzun zamandan beri Adıyaman'a, Urfa'ya ve Maraş merkeze gidip geliyordu. Yavaş yavaş giyim kuşamı ve hareketleri değişmeye başlamıştı. Meğerse oradaki hocalara gidip dersler alıyormuş. Tabi bunlar söylentiydi. Ancak daha sonra köye yabancı arabalar gelip gitmeye başladı. Tanımadığımız insanlar Yahya amcaların evini sorup duruyorlardı. Bu işte bir iş var dedi babam. Yahya amca arkadaşıydı. Evine gidip soracağım dedi. Ben de geleyim baba dedim. Tamam gel dedi. Beraber Feyzalara gittik. Kalbim yerinden çıkacaktı heyecandan. Kapıyı annesi açtı. Buyurun ne vardı dedi. Babam Yahya evdeyse bir görseydik dedi. Kadın Yahya mı dedi. Biz şaşırdık tabii. Yahya Hoca Efendi diyeceksiniz dedi.
Babam da ne diyorsun sen yenge? O benim çocukluk arkadaşım. Sen çağır da gelsin hele dedi. Kadın şöyle bir baktı ve Yahya Hoca Efendi Adıyaman ve Urfa'daki hocalardan el alıp bugünlere gelmiştir. Artık ona Yahya diye hitap edemezsin dedi. Babam da iyi tamam yenge sen çağır gelsin hele dedi. Biz konuşurken Yahya amca çıkıp geldi. Sakalı, yeşil cübbesi ve başında sarığıyla tam bir hoca kisvesine bürünmüştü. Hanımına kızarak bizi içeri buyur etti. Benim gözüm etrafta Feyza'yı arıyordu ama o ortalarda yoktu. Babam Yahya amcaya hayırdır bu ne haller dedi. Yahya amca da feyz aldık, el aldık elhamdülillah. Bundan sonra bu köyün ve diyarın hocası benim dedi. Babam kimden el aldın dedi. Birkaç isim saydı ama onları şimdi burada zikretmek doğru olmaz. Babam pek inanmamıştı ama yine de tamam deyip oradan ayrıldık. Yolda babam ben bu Yahya'nın gençliğini bilirim. Az halt yemedi. Şimdi hocalığa mı soyunmuş? Hadi bakalım hayırlısı dedi. Gitgide Yahya Hoca Efendi'nin namı diğer köylere ve şehirlere yayılıyordu. Derken köye bir araba geldi. Bunlar hiç hocaya gelmiş gibi değillerdi. Meğerse Feyza'yı istemeye gelmişler. Deliye dönmüştüm. İçim içimi yiyordu. O akşam Feyza'yı vermişler. Sabaha kadar uyuyamadım. Sabah erkenden kalkıp koyunları otluğa çıkardık. Ben babama Feyza'yı sevdiğimi söylemek istiyordum ama babam aklın başına şimdi mi geldi diyecekti. O yüzden söyleyemedim. Akşama doğru koyunları alıp köye indik. Ben resmen divane olmuştum artık. Yemek yemiyor ve gülmüyordum. Akşam başımı alıp gitmek istedim buralardan. Feyza'yı başkasının kollarında görmek bana çok ağır gelecekti. Evden çıkıp köyün yollarında yürümeye başladım. Feyzaların evinin önünden geçtim. Gözüm hep oradaydı. Ben onu görmedim ama o beni görmüş. Evlerinden az uzaklaşmıştım ki arkamdan biri Zafer dedi. Dönüp baktığımda karşımda Feyza'yı gördüm. Koşup yanıma geldi. Heyecandan kalbim yerinden çıkacaktı. Birbirimize bakıyor ve hiç konuşmuyorduk. Birden Feyza ben sana sevdalıyım yıllardır dedim. Feyza utandı ve başını öne eğip ben de dedi. Ne olacak şimdi? Seni başkasına verdiler dedim. Ben o adamla yaşayamam Zafer. Kaçır beni dedi. Beynimden vurulmuş gibi aptallaştım. Ama bir yandan da çok sevinmiştim. Tamam dedim. Yarın gece beni aşağıdaki çeşmede bekle dedi. Tamam dedim.
O gece benim için sabah olmadı. Anneme babama çaktırmamaya çalışıyordum ama elimde değildi. Babam sürekli "Sende bir haller var Zafer, hayırdır" diyordu. Ertesi gece Feyza'nın söylediği yerde beklemeye başladım ve uzaktan Feyza'nın koşa koşa geldiğini gördüm. Sevinçten havalara uçmuştum. Feyza'nın elinden tuttum ve ben de onunla koşmaya başladım. İlk defa elini tutmuştum. Yüreğim yerinden çıkacaktı sanki. Köyün çıkışından dağların olduğu tarafa doğru gittik. Sabaha kadar durmadan koştuk veya yürüdük. Bildiğim bir mağara vardı ve oraya çok yaklaşmıştık. Ben küçükken koyunları yaydırmaya buraya kadar getirmişti babam. Bu mağarayı göstermişti. Bu mağarada garip şeyler var oğlum. Sen sen ol, girme demişti. Neden baba dedim. Orada canavarlar var demişti. Çocuk aklıyla inanmıştım ona. Korkmuştum o mağaradan. Ama şimdi başka gidecek yerimiz de yoktu. Yorgunluktan bitip tükenmiştik artık. Mağarayı bulup dinlenmeye başladık. İkimiz de birbirimizden utanıyorduk. İlkokuldan sonra ilk defa bir araya gelmiştik. Ne konuşacağımızı ve ne yapacağımızı da bilmiyorduk. Şimdi çoktan bizi aramaya çıkmışlardır diye muhabbete başladık. Eğer bulurlarsa başımıza ne gelir diye konuştuk. Bizi ayırırlarsa ve beni o adama verirlerse yaşayamam diyordu Feyza. Ben sensiz nasıl yaşarım Feyza dedim. Yorgunluktan ikimizde de hal kalmamıştı. Etrafta kimse var mı diye bakmak için dışarı çıktım. Sağa sola gittim ve bir tepeden köyün olduğu tarafa baktım. Gelen giden yoktu. Geri döndüğümde Feyza heybemi yastık yapıp uyumuştu. Ben de ses etmedim ve yanına kıvrıldım. Aslında büyük bir hata yapıyorduk. Gündüz yol alıp gece dinlenmemiz gerekiyordu ama Feyza uyuyunca elim ayağım bağlanmıştı. Yaklaşık 2 saat sonra dışarıdan sesler duymaya başladım. Uzaktan geliyordu. Eyvah, yakalandık dedim. Feyza'yı uyandırdım. Sürünerek mağaradan dışarı baktım. Bizim köyden 5 kişi ve babam ellerinde tüfeklerle bizi arıyorlar. Babam uzaktan mağaraya doğru bakar gibi oldu ama sonra başını çevirdi. Babam burada olduğumuzu biliyordu ve köylüleri başka yöne doğru götürdü.
Biz hemen mağaranın içine doğru geri girdik. İçim biraz rahatlamıştı. Köylü babamın rehberliğinde hareket ederse buraya gelmezlerdi. Feyza ile o geceyi mağarada geçirmeye karar verdik. Akşam olmuştu. Üşümeye başlamıştık. Yüksek bir kesimdeydik ve hava çok soğuktu. Feyza üşürken ben de gidip ona sarıldım. Eskiler hep konuşurlardı. Eğer bir kızı kaçırdıysan mutlaka onunla karı koca olman lazım. Yoksa yakalanırsan kızı elinden alırlar. Eğer karı koca olduysan artık o kızı sana vermeye mecbur kalırlardı. O gece Feyza ile karı koca olduk. Birbirimizin olduk. Gecenin soğuğunda kabanlarımızı üstümüze örtüp uyumaya başladık. Ateş yakamıyorduk. Çünkü ateş veya dumanı görürlerse yakalanırdık. Mağara zifiri karanlıktı. Ben tetikte bekliyordum. Bir ara içim geçmiş. Gözlerimi açtığımda ayaklarımdan birileri yakaladı beni. O anda Feyza da çığlık atmaya ve Zafer diye bağırmaya başladı. O karanlıkta kim olduklarını göremiyordum. Mağaraya birileri girse bile bizi o kuytu karanlıkta görmeleri imkansızdı. Kimdi bunlar? Hiç konuşmuyorlardı. Ellerimden ve ayaklarımdan bağlanmıştım sanki. Feyza'nın sesinin uzaklaştığını fark ettim. Feyza diye bağırırken yüzüme ve karnıma vurmaya başladılar. Ellerimden bağlanmış halde sanki bir iple havaya asıldım. Karnıma, belime, ayaklarıma vuruyorlardı. Acılar içinde kıvranıyordum. Orada dakikalarca dayak yedim. En sonunda o yükseklikten yere bıraktılar beni. Sanırım o anda ayağım kırıldı. Sonra etrafta sanki birileri yokmuş gibi sesler anında kesildi. Vücudumun her yeri ağrıyordu. Ayağımın ağrısı beni benden almaya başlamıştı. Soğudukça daha çok ağrıyordu. Yerimden kıpırdayamıyordum. İnlemeye ve ağlamaya başladım. Feyza diye seslendim ama sanırım onu çoktan götürmüşlerdi. Köylüler olamazdı. Aralarında babam vardı ve beni böyle dövmelerine izin vermezdi. Hem kim beni ellerimden havaya kaldırabilirdi ki? Babamın küçükken bu mağara için anlattıkları aklıma geldi. Bu mağarada canavar var demişti. Canavar dediği ne olabilirdi ki? Yavaşça sürünmeye başladım. Bacağım her hareket ettiğimde yerinden kopacakmış gibi ağrıyordu. Ama çıkmam lazımdı. Mağaranın girişine kadar sürünebildim. Çıkışı görebiliyordum ama daha fazla kıpırdayamadım.
Ay ışığı mağaranın girişini aydınlatıyordu. Ben bayılmak üzereydim. Her yerim sızıdan can çekişiyordu. Etrafımda uğultular dolaşmaya başladı. Beynimin içinde duyuyordum sanki o sesleri. Mağara girişine baktım. Sürekli birileri geçip duruyordu. Hızlı hareket ediyorlardı. Uğultular, beynimdeki sesler ve onlar derken korkudan mı yoksa acıdan mı bilmiyorum. Bayılmışım. Baygınken öldüğümü zannettim. Çünkü beni alıp kaldırdıklarını hissedebiliyordum. Sanki tabut gibi bir şeyin içine koydular. Nefes alamıyordum. Gözlerim kapalıydı ama sanki önümden sürekli bir şeyler geçip duruyordu. Kendime geldiğimde sabah olmuştu. Ve Feyza ile uyuduğum yerdeydim. Oysa ben mağaranın girişine kadar sürünmüştüm. Hatta süründüğüm yerde hala kan izlerim vardı. Yüzüstü yatıyordum. Vücudumu oynatamıyordum. Ayağımın sızısı bütün bedenimi kaplamıştı sanki. İnliyordum. Ağzımdan kanla birlikte salyalar akıyordu. Öleceğimi hissettim. Yapı olarak güçlü biriydim ama o darbeler ve ayağımdaki kırık yerimden kalkmama engel oluyordu. Ne kadar süre geçti bilmiyorum. Acıdan tekrar bayılmışım. Tekrar gözlerimi açtığımda her yer karanlıktı. Gece olmuştu çoktan. Ben hala aynı şekilde ve aynı yerdeydim. Bedenim buz tutmuştu. Yüzümün her yerinin şiştiğini hissedebiliyordum. Sağ gözümü açamıyordum. Yine uğultular duymaya başladım. Zaten soğuktan donmuş olan bedenim kaskatı kesilmişti. Mağaranın içinde bir şeyler oluyordu. Yankılanan sesler, uğultular vardı. Tam önümde bir şeyin olduğunu fark ettim. Başımı kaldırıp açık olan tek gözümle yukarı baktım. Bana bakan bir çift göz vardı. Bir çift kırmızı göz. O an beni öldüresiye döven ve Feyza'yı alıp gidenlerin insan olmadığını anladım. Bunlar cindi. Kalbim yerinden çıkacaktı. Bedenim titremeye başladı. Başımda bir ağırlık hissettim. O cin beni ensemden tuttu ve bir kedi yavrusu gibi havaya kaldırdı. Bedenimdeki kemiklerin çatırdadığını duydum. Ayağımın ağrısı dayanılmaz bir boyuta ulaşınca bağırmaya başladım. Bağırmak ne kelime. Haykırıyordum resmen. Sonra o cin yine beni yüksekten aşağı bıraktı. Yine ayağımın üzerine düştüm. Sanki bacağım kopmuştu. Acısına dayanamadım. Bayılmışım.
Gözlerimi açtığımda hastanedeydim. Annem ve babam başımdaydılar. Her yerim sargı ve alçı içindeydi. Babam başını öne eğmiş ve perişan haldeydi. Annem gözyaşı döküp gözümü açtığım için şükürler ediyordu. Zar zor Feyza diyebildim. Babam ağlamaya başladı. Yanıma gelip oğlum neden bana söylemedin dedi. Konuşamıyordum. Konuşabilsem söyleyecek o kadar çok şeyim vardı ki. Birkaç gün sonra biraz toparlanmıştım. Annem köye kıyafet getirmeye gitmişti. Babam bana neler yaşadın oğlum dedi. Yaşadıklarımı anlattım. Babam ellerini yüzüne kapatıp ağlamaktan hıçkırıklara boğuldu. Annene anlatma sakın dedi. Baba beni nasıl buldun dedim. Babam sakinleşip sizin o mağarada olduğunuzu biliyordum. Köylülerle oradan geçip başka yönden köye döndük. 2 gün sonra köyde Feyza'nın geri geldiği haberi dolaşmaya başladı. Meğer Feyza gelmiş ama o Yahya denen herif bizden saklamış. Feyza gelmişti evet ama sana ne olmuştu? Ben de hemen atı alıp o mağaraya gittim. Seni o halde görünce beynimden vurulmuşa döndüm. Ne yapacağımı şaşırdım. Neyse ki yaşıyordun, nefes alıyordun. Hemen atın arkasına bir kızak yaptım ve seni mağaradan çıkarıp kasabaya kadar götürdüm. Oradan da hastaneye getirdiler zaten. Babam bana bakıp, oğlum köyde bir söylenti dolaştı. Bu bizim Yahya'nın cinleri varmış. Feyza'yı onlar alıp gelmişler, doğru mu dedi. Baba anlattıklarımı duydun. O gece o karanlıkta bizi orada birinin bulmasının imkanı yoktu. Göz gözü görmüyordu. Geceleri gören birinin veya bir şeylerin bizi bulma ihtimali vardı. Onlar da zaten buldular. Babam Feyza'nın günlerdir hasta yattığını ve sürekli beni sayıkladığını söyledi. Baba, biz Feyza'yla karı koca olduk dedim. Babam ellerini dizlerine vurdu ve oğlum bu Yahya denen herifin cinleri seni rahat bırakmayacak. Feyza'yı da sana vermeyecekler dedi. Ben bir kez daha yıkılmıştım. Ertesi gün annem köyden dönmüştü. Yahya denen herif annemin yolunu kesmiş. Zafer'e söyle, böyle kurtulduğunu zannetmesin. Cezasını bizzat ben vereceğim demiş.
Annem çok telaşlıydı ve ağlıyordu. Oğlum, bunlar seni öldürecekler dedi. Olsun ana, sen ağlama, varsın Feyza'nın aşkından öldürsünler beni dedim. Babam ben gidiyorum dedi ve çıkıp gitti. Kötü bir şey yapmasından korktuk ama akşama doğru döndü. Sen iyileşince köye dönmeyeceğiz dedi. Nasıl olacak baba dedim. Koyunları amcanlara sattım. Zaten şimdi de onlar bakıyor. Biz başka bir şehre gideceğiz dedi. Nereye baba dedim. Ankara'da asker arkadaşım var. Onu aradım. Bize bir ev ve eşya ayarlayacak. Bir de hüddam bulacak dedi. Neden baba dedim. Oğlum, o Yahya'nın cinleri varsa seni rahat bırakmayacaklar dedi. Yaklaşık 10 gün hastanede yattım. Ardından babam özel bir araba tuttu ve Ankara'ya gittik. Ankara'da bizi asker arkadaşı karşıladı. Evimize yerleştik. Bir hüddam tavsiye etmişler. Ankara'nın bir köyündeymiş. Babam vakit kaybetmeden gidelim dedi. Benim ağrılarım çoktu ve midem bulanıyordu. Babam da gidip hocaya yalvaralım. Allah rızası için o buraya gelsin dedi. Babam arkadaşıyla birlikte o hüddamın yanına gitti. Ben annemle yalnız kalmıştım. Akşam vakti olmuştu ama babamlar hala dönmemişti. Annem evde bir şey yok, ben dışarı çıkıp yiyecek bir şeyler alayım dedi. Annem gittikten sonra duvarda yanan gaz lambası bir anda söndü. Yine uğultular duyuyordum. Beynim bir anda uyuşmaya başladı. İki tane gölge etrafımda dönmeye başlamıştı. Ben başımı dik tutamıyordum. Gölgeleri görüyordum ama yerimden kıpırdayamıyordum. Gözlerim kaymaya başladı. En son iki kişinin iki kolumdan beni havaya kaldırdıklarını hatırlıyorum. Gözlerimi açtığımda karşımda Yahya denen o herif vardı. Arkasında da iki tane adam. Adamlar donuk bakışlı ve suratsızlardı. Yahya Efendi bana bakıp demek kızımı kaçırırsın ha, seni akılsız çoban. Kemiklerin kırıldı ama yetmez. Şimdi canını alma zamanı dedi. Elini boğazıma götürdüğü anda arkadaki adamlar bir anda paniğe kapılıp duvarın dibine doğru hızlı bir şekilde gittiler. Yahya arkasını dönüp baktı ve ne oluyor dedi. O adamlar bir anda duvarda gölge oldular. Kendiler yok olmuşlardı sanki. Yahya paniğe kapılıp kapıya doğru koşarken gölgeler duvarın içinde kayboldu. Bir anda Yahya'nın ayakları yerden kesildi ve sanki kollarından birileri tutmuş gibi havalandı. Kapı kırılır gibi açıldı. Yahya öyle bağırıyordu ki sanki canını almaya gelmişlerdi.
Burası Yahya Efendi'nin evinin samanlığıydı. Ben yerde öylece hareketsiz kalmıştım. Daha sonra kapı yavaşça kapandı. Yahya'nın seslerini duyabiliyordum. Karısına "Kaçın, gidiyoruz buradan" diyordu. Ben orada yapayalnız kalmıştım. Ben yine gelirler diye beklerken sabaha karşı kapının açılmasıyla babamı ve asker arkadaşını karşımda buldum. Babam koşup bana sarıldı. Hemen sedye tarzı bir şey yapıp beni köyden çıkardılar. Ankara'ya yeni tuttuğumuz eve getirdiler. Yolda babama ne olduğunu ve beni nasıl bulduğunu sordum. Meğer gittikleri hüddamın Müslüman cinleri beni kurtarmış. O kafir Yahya'nın kafir cinlerini kovalamışlar. Yahya da bu yüzden korkmuş ve köyü terk etmiş. Ya Feyza dedim. Onu da götürmüşler oğlum dedi. Tam 3 ay iyileşmeyi bekledim. İyileştikten sonra Feyza'nın peşine düştüm. Her yere sordum. Tren garına, otobüs terminaline, köyden şehre giden otobüslere. Ama kimse nereye gittiklerini bilmiyordu. Yıllarca onları aramaktan perişan oldum. Askerliğimi İzmir'de yaparken bile her yerde onlardan bir iz aradım. Neredeyse il il dolaştım ama en ufak bir iz bulamadım. Hiç evlenmedim. Bir daha kimseye aşık olamadım. Mecnun gibi sokaklarda Feyza'yı aradım. Annemi, sonra da babamı toprağa verdim. Bundan 3 yıl önce köye gittim. Ne tesadüftür ki Feyza ile babasının cenazesine gitmişim meğerse. Trafik kazası geçirmişler. İkisi de ölmüş. Ölmeden önce akrabalarını arayarak vasiyet bırakmışlar. Bizi köyümüze gömün diye. Akrabaları da nerede olduklarını bilmiyormuş. Ancak onlar arayınca haberdar olmuşlar. Feyza'mı toprağa verdim. Bizi ayıran ve zulmeden babasını da. Şu an 53 yaşındayım. Ben de akrabalara vasiyet bıraktım. Eğer bir gün ölürsem beni Feyza'nın yanına gömsünler.
Hikayemiz bu kadar arkadaşlar. Sizlerin de paylaşmamızı istediğiniz hikayeleriniz varsa yorumlar kısmından bize ulaşabilirsiniz. Teşekkürler.